Nasıl?
Evet arkadaşlar, herkese selam. Anneannemi getirdik evine. Bakın diğer yaş olanlar da kurumuş. Anneanneme çiçek aldık. Çiçek de aldık getirdik.
O kimin sesiydi?
Merhaba.
Serdar yuvası Heh, annen nerede?
Gökçe sen burada mısın?
Bu Serdar yuvası ta ne zamandandı mı?
Öyle.
Kimin bu?
Yokay.
Serdar evine.
Yokay. Yokay.
Bundan ta ne zaman
Hey.
Evet dostlar.
Abdullah geldi Hakan mı oldu?
Yokay. Bu yastığı düşürmüşler kediler ya.
Dinden ben bulamadım. Öptürme yerinde, öptürme onu.
Hadi Gökçe öptür.
Öptürme yerinde.
Ayakkabımı giyeceğim ya, çekilin.
Anne dur.
Çekilince bat.
Ay bak düşüversin.
Anne.
Çocuk.
Anne.
Anneanneme hurma getirdik, patates getirdik, biber getirdik.
<laughs>
Ne ne o?
Patates sana.
Ya bırak bırak bırak.
Ha.
Hı.
Ha bıçağım ya ne bu?
Bırak.
İyi.
Anneanne memnun kaldın mı bizden?
Ha?
Memnun kaldın mı bizden? Memnun kaldın mı?
E kalmam memnun.
Ne diyor bunu?
Memnun değil mi? Evvel memnun değil mi? Olmadım memnun. İyi Allah'ımına.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, bizi bu
Bunu bunlar tohum olacak.
La la la
videoyla
Ne tohum?
la
izleyen sevgili
Şey
la la la
arkadaşlar,
uçuldamayınca ne ta
la la
kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini
okarsa olur değil mi?
la la la
açmayı unutmayın.
Hı.
la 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 la.
Sizleri seviyoruz. Ne dedin dayı?
Anneannem ev teslim ediyor.
Bu kimin?
Anne.
Ana bu kimin?
Geç. Akşam günden ne?
Hı.
Benimki nerede ben?
Anneannemin de var ya.
Orada benim ufak.
Hadi ya.
Evet dostlar, bakalım bir evine girelim.
O zaman geri götüren bari. <laughs>
Ya beni de çeksene.
Olsun. Tabii ki çekeyim seni. El salla.
Ben nereye koydum acaba bunu?
İçeri mi giriyor?
Ben koydum, ben nereye koydum bulamadım ne?
İçeri girelim çıkalım.
Anneanne sandalyen hayırlı olsun, masan.
Sağ ol.
Hmm.
Tekerlekli.
Tekerlekli tam istediği gibi almış.
Güzel değil mi de?
Çok.
Çok.
Ha?
Yani köy işi olmuş.
Ne dedin? Şimdi
Çok.
Çok güzel anı, güle güle kullan.
yatağa. Yatak alacaksın şimdi yatak. Dur koysan hele ben oraya koyacağım.
Evet.
Yastığı aldım oradan da öyle. Yastığı aldım oradan da öyle.
Aynen. Nasıl? Memnun kaldın mı? Otur bakalım bir.
E memnun olmam Gökay Gökay memnunum ben.
Otur bakalım bir. Düğünü de götürdük.
Ha?
Düğünü de götürdük Koca Ali'nin.
Düğünü gördük, kadın oynayanlar gördük. Gönderin koymuyorsan güzel çok.
Den dere den deren den den dere den deren.
Ha.
Büyük anneanne.
Çiçeklerimi gördün mü?
Gördüm güzel.
Ha.
Medine gelin maşallah.
Büyük anneanne.
Maşallah gelin olsun inşallah.
Bu da
Evet.
Büyük anneanne.
güzel olmuş.
Şimdi güzel sen yoğun koku
Bakalım.
Hey.
ne? Koruyor çık bir şey.
Seni, çi seni
Kopmuş.
Al gitme.
çiçek veriyor.
Al. Abi annemle kızım sana teşekkür ederim.
Teşekkür ederim de.
Onun için bir su mu, hiç sulumu yana.
Kopmuş.
Ulan açık çiçeği dökülmüş var görüyor musun?
Kopmuş bu.
Hmm.
Şey edeyim yoğun koyayım.
Bu da kopmuş ya.
Yoğun koyayım bunun içine.
Şey, yet, yetem evet suluveyin hani öyle dedin
Hayır, içinde yetmiyor mu?
Sen, sen çiçeklerine iyi bakıyor musun?
de sağ ol bence. Ha, çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel bakıyor.
Alacağız varsın.
Kopmuş.
Hayır, olmaz.
Alacağız varsın ne olacak?
Kopmuş çiçeğim.
Hmm. Tavucu ağaçtaysa gari ben de
Ha.
Götür annene onu.
bunları hiç kaybetmiyorum. Hani?
Annene götür.
Hangisi?
Tamam.
Tavuğ bak şeyde saksıda bunlar hep senden zaten.
Aferin sana.
Bunlar hep senden.
Hiç Huriye'nin adı yok.
Hiç kaybetmeyin değil mi?
Bu çiçekler hepsi benden.
Hmm.
En çok otur gari otur.
Bir de ha?
Teyze,
Ha?
Otur.
teyze sen bunu sen mi
Sen yedin
Bir de
aldın?
yenler işte.
saksısını Gökay yani.
E, hiç kaybetmen.
Evet.
Bakıp durun ben. Ben öyle kaybetmiyorum.
Maşallah subhanallah.
Ha?
Teyze bunu sen,
Anneannem çok seviyor arkadaşlar burayı.
Bunlar
bunu kim aldı kim?
Bir bak da ayak çoraplarım batmış.
Bunları ya.
Kimin?
Ne yapıyorsun anneanne?
Mutlu oraya.
Ha?
Kimin?
Ama bundan ben sor sen de verene. Buna astım bu. Hiç açmadı kız. Neden açmadı bunlar diye.
Hani delirme gari.
O kadar. Ha?
Sen Ferda'ya çiçek vereceğim deyip durun gari.
Açmıyor bak sen. Ben açan çok seviyorum.
Ana zamanı geldi maça.
Ee, açana.
Bak Medeni Gül'ün güzel olmuş.
Bunlar açmadılar öyle.
Onu da deyip duruyordun.
E, çok bakmayın. Bir, bir şey oluverecek yani.
Çiçeklerimi özledin.
Tabii.
Ha?
Dışarıdaki çiçeklerin olmuş mu?
Bu bakalım suladılar kimi suladık derler sularlar.
Hani bir haftada bir şey olmaz.
Ben hür sulayıverin de akıl çıkıyor.
<laughs>
Bunlar korklar bana hep.
Evet.
Hmm.
Ya beni de çek, beni de çek, beni de çek,
Evet. Tamam.
Hmm,
beni de çek.
Gav kavunlar senin bahçeden mi?
bunlar kork. Ha? Bakalım bu çürdü mü ettim. Alacaksınız ben eğer çürümüş biri. Bunu alacağım Huriye.
Ha.
Bırak yok. Hayır almayacağım Gökay.
Hayır sen ye anneanne, sen seviyorsun.
Hayır.
Çürümüş biri atılacak.
Çok yeme ama.
Hadi. Ya, gideceğim siz hemen gari.
Çok yiyip de şekerini arttırma.
Çuval sonra verin benimle.
Teyze.
Tamam anneanne, sıkıntı yok.
Bu öl aldın kalmak.
Teyze ayakkabımı
Çok çok selam söyle
Evet.
giydi.
değil mi? Gidiyor musunuz gari?
Teyze ayakkabımı
Gidelim yavaştan.
Bir şey edeyim de, değil mi Huriye?
giydi.
Ana.
Ha.
Ne diyorsun? Anlamadım.
Ne her taraf. Kediler düşürmüş yastığı görüyor musun kediler? Ona.
Tamam ana sus gar.
Olsun. Bir şey olmaz anneanne.
Düşünce bir şey olmaz hayvan.
Hmm.
Ben kaldıydım ya.
Boralcığın kar, cuma gün boralayın der, zobam kuru koyun ana.
He.
Allah izin versen.
İnşallah anneanne.
Ha, boralayın.
Lazım olur.
Şey et, dursun alayım diyeceğim bakmış ana şey dolap sen bak ben inkarattan alıveriyorsan alıversin değil mi?
Kış geliyor. Aha.
Bakarsın bu da şimdi vay aklı başında olsun deli olmaz.
Tamam.
Ana şey aldım gör anam her şey konmuyor.
Tamam.
Ha ondan.
Tamam anneciğim. Öpeyim seni.
Tamam değil mi? Ha işte ondan.
En çok?
En çok sen. Sonra tam tıkıyorsun sonra onu verin gar değil mi? Allah izin verse.
İnşallah.
Ha?
İnşallah ana boş ver. Hadi.
İşte yemem canım yiyeceğinden iş bak değil bu. Kaç yok gel bak bu.
Allah Allah.
Hmm.
Ha, çiçeklerine bakayım.
Ha çiçeğe bak çekti.
Çiçeklerine bak.
Hmm.
Bakalım. Allah Allah. Ha, kurumamış bak.
Nene.
Ne sen alıver dedi işte Gökay'ın.
Gökay.
Doğruya bir bak yani.
Gökay anneannemin çiçeği kopmuş.
Oraya bunu koydum.
Sen onu götür tamam mı?
Hmm.
Bunlar kim etmiş böyle bak?
Dursun öyle, iyi ya.
He?
Kim ettiysin düşeceksin.
Ee, bunu bakıyorsun, kuru vere. Kurumuş bak sulayayım ben de.
Anne dursun oradan sula.
Or, su bak ışığına gel suluyor. Savaş getir buna. Höl açıyor ne koca gece olurmuş bu.
Tamam.
Hı hı.
Hmm, öyle değil öyle savaş.
Dikiver yani.
Ne acaba çocuk kim geldi bunlar? Hı hı. Hadi bakalım. Hı hı. Şunu hazır et koyayım ben de.
Bak buradakiler de çok güzel olmuş.
Hamuru verin beni. Aha, kuruşmuş görüyor musun? Suladık değil onlar.
Hani bir şey olmaz.
Aha şuradaki sarı çiçekler açmış bak anneanne.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ben bunu babaannemden
Su alayım gel.
Benim aronyalar sulanık mı? Ona bakıver.
Ondan sonra.
Teyze.
Allah razı olsun.
Teyze.
Teyze sana çiçekten koparabilir miyim?
Evet dostlar. Anneannem çiçeklerini çok seviyor.
Su alayım geleyim de.
Bakar arkadaşlar.
Sulu yerine.
Hep evde çiçeklerini düşünür.
Hmm. Sen aranla tavuk değil mi?
Hı hı, yarın sulayıver.
Yakay bak. Yakay bak.
Aa çok güzel.
Birazcık sarı çiçekten de aldık biraz.
Açı batır, bir hala açı batırdın.
İyi yapmışım.
Bunu ben ha açı batırdın.
Açar açar. Açar.
Hı, açı mor mor pek güzel oluyor ana.
Pembe çiçeği. Su içelim mi su?
Çok güzel oluyor ana.
Ya.
Gökçe su içecek mi teyze? Ha?
Yok.
Tamam.
Kedicik. Kedicik sana yemeğe git.
Sen çiçeğin açanını seviyorsun değil mi?
Ha?
Açanını seviyorsun.
Açan seviyor, çok seviyorsun ana.
Süper kadın nerede geliyor, düğüne gitmiş.
Önce var şey, kediler yemeği mi anneanne?
Ha, nereye?
Herhalde.
Ort dursun kızım bakayım.
Bilmiyorum ki.
Başka düğün de mi var?
BEYAĞAÇ da varmış meydanda.
He.
Belki, belki yerler.
Kuruşmuş kalmış, şunu görmemişler körünle. Bunlar bak sar sar açanlar görüyor musun?
Evet.
He? Bunlar gördün mü?
Gördüm annene.
Bunlar sabah sulayan gar bunları.
Aynen.
Hı. Bunlar seviyorum.
Öbür günü sulayacak mı?
Bak.
Hı.
Ne? Büyük anne bak şurada da bir tane ayalarına çıkmış şunların ayağına.
Açacak bunlar. Elim hiç önemli. Ta açmadınlar.
İyi dayın yanında duramazdık.
Tamam. Sen gidip o geliyorum ben.
Ben Hamza dayının yanına gidelim.
Süpürün tavlar ederim.
Öbür günü sulamadın ya.
Şey edeyim de. Ha?
Öbür günü sulamadın.
Hakan'a. Onu ha, onu sulan, o tasalı giden hepsini bir sularım benler.
Diğerini.
Sen yaran bir sularım hemen yapacak.
Tamam. Yarın sula yarın.
Ya.
Benimkini hindi sulaman gerek yok.
Yaşma be yaşma, ne sulamışlar mı?
Ha yaş sulanmış.
Yaş o zaman iyi o zaman. Onu ben sulan şey alıp giderim de.
Tamam anneanne çok teşekkür ederim.
Çok çok sen de.
Bak şimdi şu çiçeğin, çiçeğini çıkar.
Ha?
Yeni çiçeğini.
Ha.
Bunun adı ne?
İncenin adı neydi?
Ben adını biliyorum diye kulak gibi açıyor diye güzel oluyor. Datçı'da gördürdüm ben. Vardı benim bunu. Bu işe yok.
Sen Datça'ya mı gittin?
E sizin gitmedik mi bu ya?
He doğru.
Datça annenle. Annen gitmedik mi Datça?
Evet.
O zaman.
Maşallah subhanallah. Turşusu duruyor bakın.
Ben Datça'ya gittik ki sen görme.
Aynen. Evet sevgili dostlar.
Hmm.
Gece geldik, anneannemi evine bırakıyoruz. Dayımgil burada. Bakkalda. Anneanne suyu çok boş akıtma suyu. Kapat suyu.
Ha?
Kapat suyu, kapat.
Ha, çiçeklerimi sulayıveren bu gari. Oncağız kurumaz onu savaş verdi ama. Kavun savaş getirmiş.
He. Teşekkür ederiz buradan.
Hı hı. İşte cuma gün bir koral de.
Hı hı.
Zamanı şeyden buraya gal hani.
Aynen kış geliyor.
Bu hazır edik orada.
Ben gelirim. Zayıfladıktan sonra bol bol tereyağlı ekmek yerim gari.
Sen her zaman gel.
Zayıfladıktan sonra.
Ha?
Zayıfladıktan sonra tereyağlı ekmek yerim bol bol.
Ne olacak?
Sen gel buraya doğru. Gel. Tamam mı? Sulandı mı?
Ne ne ne?
Sulandı mı?
Ha sulama mı suladım?
Tamam koy gari koy.
Çok mu çok, çok sula? Ne nereye gitti?
Bakkala gitti. Gidecek mi?
Ha?
Bakkala gitti bakkala.
Ha bakalım gitti ben oraya bu ya.
Hadi bakalım.
Herhalde onlar düğünü gitmiş oraya.
He, düğüne gitmişler.
Ne düğünü gitmiş görüyor musun?
Aynen.
Ta oraya gelmemişler görüyor musun? Ben ışığı söndüren de.
Evet sevgili dostlar.
Hadi neren Boran'ın o?
Ha Dursun.
Ha?
Dursun gel gidelim.
Ne dedin?
Gidelim gidelim gel.
Ha?
Gidelim bakkala.
Gidelim.
Bak benim motor. Motor buraya verdik arkadaşlar.
Nöbetçilerimizi gördüm.
He.
Oradan cazım. Saidemizi gördüm değil mi?
Evet.
Hı, hepsini gördüm.
Evet arkadaşlar. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz? Yorum bölümüne yazabilir misiniz arkadaşlar?
Hadi nereye ışığı sönder?
Hadi sen gir.
Işığı sönder gari.
Oyuncak alayım anca.
Tamam.
Nöbetçileri gördüm.
Gördüm.
Saidemizi gördüm.
Dayı da görmedim, bir de baştan gördüm.
Dümürleri gördüm. Dursun'un dümürünü gördüm hanımını.
Onu fotoğraf çekme dışarı.
Öpüşürük bir kaldık değil mi?
Bu ne?
Ne babuş inmemiş ya?
Slime var benim.
Böyle eviştim yemedim ben.
Olsun.
Neden? Nereye sen
Sen kaybolmuşsun da.
Benim slime'ım var
nereye gidiyorsun acelenle
İki
zaten.
bilmiyorum.
kayboluverdi.
Hı.
Benim slime'ım var zaten.
Çiko yiyeceğim, çiko.
Annene memnun kaldın mı bizden?
E kaldım gar yeter gar.
Bir daha gelecek misin?
Ha?
Bir daha gelecek misin?
E gel ne durum gar pazar babacığım canım bu azıcık durursun var.
Teyze oyuncak alabilir miyim?
Bu ne böyle bu?
Hangi oyuncak?
Kışın geleceğim de. Soğuk, hava soğudum geleceğim.
Hı.
Hava soğudu mu geleceğim de.
Dayı sor.
Hı, soğudum gece.
Sor bakalım.
Sen.
Üşümem ben.
Dayısı bundan alabilir mi?
Hı hı.
Olsun anne.
Hı.
Şundan al.
Olsun.
Onu alacaksın, benim gösterdiğim alsan daha güzeldir.
Bir ben parasını verene.
Bence de.
Alsın da.
Bunda oyuncak güzel güzel bir şey yok ki.
İçinde bir şey, bir şey olmuyor için.
Açacağım.
Ama güzel bir şey olmuyor ki onda.
Benim verdiğimi ye kız, o daha güzel.
Oh, maşallah çiçekler bilmiş görüyor musun benim kızım?
Benim verdiğimi ye, o, o daha güzel.
Hayır.
Çok güzel oluyor. Antep fıstık.
Evet sevgili dostlar.
Açamadım.
O daha güzeldi ama kendin bilirsin.
Geri mama yemeye
Çığırıyor var bu.
Ha?
geldi.
Değil mi kızım?
Teğmen hoş geldin.
Derin kuyu vardık.
Hı.
Derin kuyu Hacı Ali Dayı'nı gördük gari şeyler.
Acele hepsini biliyor ya.
Oynaştırlar adamlar.
Açamadım.
Siz
He.
Derin kuyu güzel çok insanlar.
gittiniz mi?
Gündüz Hilmi'nin anası vardı gel.
Hı. Evin önünde olmadı şey.
Ha.
Evin önünde ne?
Cavden gidecek herhalde.
Kimmiş? Ha?
Cavden İsmail'le hatalı İsmail'le gitti herhalde.
Ha?
Ne zaman hindi ha?
Gündüz. Gündüz.
Hmm. Ah.
İsmail Cavden gitmiş.
He.
Arkalarına İsmail'le neydi?
Sen kedi mi? Sen kedi.
Hilmi'yle aşık gittiydi. Cavden gidecek o İsmail denk gelmiş herhalde. Hatalı.
Hmm.
Bunlar kalkmışlar. Kalkınca kadar onlar da
Teyze
Ben
kalkmışlar.
açalım.
bilemedim ki bunu açmayı.
E gelmedim dedi.
Dayısı açıvına.
Akşam mı gelmedim dedi o zaman.
Hı?
Akşam mı gelmedim dedi o zaman bana. Süper Kadın Camii'den. Olabilir. Gündüz geldiyse akşam gitmedim diye.
Hmm.
Kaşık ya.
Akşam oraya gitmemiştir. Ha?
Tabii.
Kaşık ya.
Kaşık içinde vardır mı? Kaş bir.
Evet sevgili dostlar.
Kocası.
Anne biz gidelim gari.
E gidin vaktin gidin anam ya.
Aynen.
Vaktin varın ense.
İşte biz bundan orada kahvaltı ettirdik nasıl?
Oyuncak içinde ya.
Hmm.
Ha?
Yedik. Üstün çay içip duruyorduk. Bir bardak çay içti.
Ne dedi?
Kahvaltı ediyorduk diye hani.
Ha hort değil mi?
Bir bardak çayı içti.
He?
Ekmeği yedi, güzel kalktı.
İkinci içmedim değil mi?
Çay mı içeceksin? Adı çay mı veren dedim. Bir şey içmedim ben.
Ne canım gittik canım neden değil mi?
Anne.
Anne belli olmuyor ama
Ha, adı çay.
<laughs>
düşüp bayılacaksın. Hissetmiyor mu?
E bilmedik ki.
Bak ne çıktı.
Bu aslında terlemiş, buz gibi terledim dedi sonra da evet ben.
Bak.
Buz gibi soğuk sulu.
Deme diyor. Demediği için oluyor.
Soğuk hani buz gibi terledim dedi ama normal konuşturduk biz bunu.
Teyze bak ne çıktı.
Hmm.
Hani söylediğini ben çocuk gibisin. Aslında öyle dayak dövüleceksin diye.
Gördün mü şamarla? Hiç az hiç şamarla da var. Oraya tak tak dedin kaveme.
Kapı tak kapı takıdak gitti taburdan bildin gitti geri zaten. Dedim ben sonra
Sen ben bir ses oluyor, niye olduğunu bilmedik sen.
kafasın kafan acıyor mu dedim. Bir şey yok dedi. Sonra bir iki gün sonra ne boynum acaba taş dedi.
Şu gün ağrıdı, iki gün ağrıdı, ondan geriye yolladı.
Bayılma hapını içmiyormuş ki. İçmiyorsun diye.
İçmez oldum ona.
Neden içmiyorsun?
Ben içeyim acaba.
Ama o tabi
Bozuldum ki bay öldürdü Allah'ını.
Hamza'nın tarihine bak. Günde bir kere ver.
Bakalım öyle değil mi?
Bir sabahta
Onu niye?
Mavi miydi o?
ya ha?
Mavi hapı, mavi miydi?
Mavi yeşil yeş mavi
Biliyor o, biliyor.
Onu tarih geçtim geçmedim.
yap mavi yap.
Doktor bakacağız Cavden onu bakacağız doktor
Geçmemiştir.
Kola.
bakacağız niyet.
E, ha, hapın arkasında
Çikola
İşeleri yok.
yazıyordu.
gitmiş.
Tam Allah korkmuş.
Çikola gitmiş.
Hmm.
<laughs>
Tam o tarihi şey olan yerlerde şey yok.
Ama gene gitmez kullanıyordu ya.
Çikola gitmiş. Çikola
Bilmeyen doktor da hani görünüyordur onun olup olmadığı ya. Oradan dolayı elinde olduğu var görünüyor zaten.
He, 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 he.
Şey yok.
Tamam kendi bildin sen ne şey diyorsun ki?
Bir bakayım tarla gidiyor. Sıcak. Bunlar da açık. Çalıştı orada herhalde tarlada da bahçede.
Ne etti? Bahçe mi?
Ee, kaçıyormuş.
Fasulye, sap, süpürgenin şeyleri.
Süpürge.
Tamam ert, yavaş yavaş yapsan ne var ana? Hemen hepsini bir günde yapacağına. Ertesi gün başka yere mi gideceksin?
Bir de açı sıcak oldu ya, o sıcak oluyor ya, dokanmıştır, çarpmıştır.
Su düşmüyor. E, iş yaparken bir şey etmiyor ya.
E tabii on beş yaşında mı istersen çarpıyordur da sıcak.
Tabii canım. Herkes çarpar.
Anneanne suyunu bol bol iç bak.
Ha?
Hayır bak bizim yanımıza
Suyunu iç.
İçi sumen tar.
geldiğimiz yüzü kapkaraydı bunun.
Domates.
E ben de aç git dedim ben de küçük sen bakımı gönderin bu öyle şey ol gel dedim öyle.
Açıldı değil mi? Bak hani şey olunca renk açılıyor. O geldiğinde ben bilmiyorum.
He.
Hani benim öyle geliyordu.
Hay açık karargın gibi duruyor zaten. Şeysi açılıyor.
Hı hı, şimdi açık.
Çehresi açılıyor işte. Şurada.
Ne demek bu kadar ne demek?
Anam diyor.
Ama ama ama.
Anam çocuk gibi söylediğini mi dedi.
İnsan ne dedi?
Otur mu otur.
Dediklerime dedi. Bunlar öyle.
Beni de beni de deli dedin diyor diyor bana.
Oraya mı gidiyor onlar diyor. Nereye oraya gitmişlerdi?
E beyaz düğün.
Sen, ha?
Beyaz işte düğün.
Beyazlı oğlan, senin oğlan kardeş değil mi o?
Hı.
Beyaz da mı oluyor düğün onlar?
Rıfat Hoca.
Nasıl?
Kendi var okuduğundan değil yani.
Rıfat Hoca bilirsin.
Öyle iş.
Geçen dönem bir belediye başkanı adayı oldu bu işte.
He he biliyorum.
Ha, onun torunu evleniyor.
Hı.
Hilmi'yle
Rıfat Pürdük mü?
Ne dedi?
gördük ha Hilmi.
Gökay.
Hilmi.
Hilmi'nin kardeş değil mi o?
Ha.
Öyle işte.
Hilmi'yle mi yaşıt?
Ha.
Evleniyor ha?
Ha.
Hı.
E Hilmi yirmi bir yirmi iki yaşında neredeyse Hilmi.
Abo. Olsun canım ama biz Hilmi'yi daha çocuk görüyoruz da.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Vay şatır olan değil mi?
Hilmi çocuk mu eşek kat. Ha.
Vay şatır güzel.
Neyse siz de abi arama eşlikinde.
Hı. İşin derin kuyuda gar ne demek sülalemiz güzel olur değil, değil mi? Raz abla. Raz.
İyi yolu ya.
Teyze nasıl yapıyor?
Düğünü gitti kızınlar ya evler ne de.
Bilmiyorum ki.
Öyle güzel ev etmiş onca zaten. Niye?
Anneanne kapanış yapalım mı?
Ha?
İçinde hiçbir şey yok.
Hadi iyi akşamlar.
Sevgili dostlar, anneannemi köyüne bıraktık.
Anneannesi köyü sevindi,
Evinde.
Herhalde böyle mi?
keyfi yerinde.
Emanet ediyoruz.
Keyfi yerinde.
Keyfi yerinde şıkır şıkır.
Hadi. Ha.
Gördün mü canım?
Haftaya gelecek inşallah merkeze.
Hepsi gelip durmaz gari. Su mu yakıp atın Gökay?
<laughs> Olsun anneanne.
Olsun ha. Gelme açık dur gari anam su yakıp ata.
Olsun.
Öyle olmaz ben o şeyde vereceğim gari.
Gidip göreceksiniz.
Şurada vereceğim.
Ee,
Hmm. E düğün programı ya.
bir sonraki videoda görüşürüz.
Hmm.
Feray, Feray evleniyor.
Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a
İyi bakın.
Korucuk'ta da
emanet olun. Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Feray kına gecesi var.
Ferman Ayşnur'un yani gelen
Bay bay.
Ne ne?
bir.